Güneydoğu'da bozkırın ortasında olmasına rağmen Birecik Baraj Gölü ile Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde bölge halkı ve esnaf koronavirüs sürecinde zor günler geçiriyor. Baraj inşası esnasında sular altında kalan yerleşim yerleri ve caminin minaresiyle büyük ilgi gören Halfeti, taş evleri ve doğal güzelliklerine rağmen pandemi sürecinde hayalet şehre dönüştü. Halfeti Belediye Başkanı Şerif Albayrak, turist sayısında %50'nin üstünde bir düşüş yaşandığını vurguladı.
Bizim geçtiğimiz yıl biz turizmde bizim hedeflediğimiz 1 milyon turist hedefini yakalamıştık giriş çıkış sayısı itibariyle. Biz geçen seneye göre %50'nin üzerine bir düşüş yaşadık. Yani biz geçen sene buraya 1 milyon giriş çıkış yapıldı ama bu sene yani bunun %30'unu 300 binleri falan ancak tutturmuş olabiliriz. 2020 olmasa da inşallah biz 2021 yılında bu koronaya da inşallah hükümet bir aşı vesaire bulunduğu takdirde yine biz geçtiğimiz seneki rakamları inşallah 2021'de yakalamayı ümit ediyoruz. Biz yine işte sosyal mesafeye, işte maskeye ve özellikle tekne turlarındaki bu önlemlerimizi alarak vatandaşların yani buradaki turist sayısını inşallah geçtiğimiz seneyi yakalamaya çalışacağız yine inşallah. Yani zor olacak ama yakalamaya çalışacağız inşallah. Sosyal mesafe kurallarına uyulması noktasında hem vatandaşlarımız uyarılıyor. Mesela teknelere eskisi gibi tam kapasite olarak değil, yarı kapasite olarak teknelere vatandaşlarımızı bindiriyoruz. Onun dışında yine işletmelerimizdeki haftalık rutin dezenfektan çalışmalarımız, buradaki su üzerindeki restoranlarda dezenfektan çalışmalarımız yapılıyor. O kapsamda da güvenlik anlamda da herhangi bir sıkıntımız yok. Korona ile alakalı tedbirlerimize de alakası yok. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden herkesi biz gönül rahatlığıyla Halfeti'ye davet ediyoruz.
İlçe Halk Eğitim Merkezi Müdürü Eşref Arıkan, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki terör algısının da kırılması için yoğun çaba sarf edildiğini belirtti.
Sakin Şehir, Cittaslow dediğimiz Sakin Şehirler Topluluğu'na üye Halfeti'de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü yapıyorum. Yaklaşık 1 milyona yakın turistin gelmiş olduğu Halfeti'de bu koronavirüsten dolayı yaklaşık bu gelen ziyaretçi sayısı %50 oranında düşüş yaşandı. Bizim amacımız burada özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde terörle ilgili olguları yok ederek özellikle halk eğitim ve belediye işbirliğinde sanatsal, Çeşitli etkinlikler, kültürel faaliyetler, bu çalışmaları ön plana çıkararak buraya gelecek olan turist sayısını artırmak için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz.
Halfeti'de koronavirüs vakasının olmadığını ve herkesi Halfeti'ye beklediklerini belirten esnaflar pandemi sürecinden olumsuz etkilendiklerini söyledi.
Pandemiden dolayı bayağı etkilendik. 4-5 ay gibi bir zaman zarfında zaten kapalıydık. Sonradan açtıktan sonra da zaten beklediğimiz rağbeti alamadık. Beklediğimiz işler de olmadı zaten. Şu anda kendi imkanlarımızdan ayakta durmaya çalışıyoruz. Biz koronaya karşı bütün önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Bizim bu bölge temiz. Özellikle Halfeti, Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde korona ile ilgili hiçbir vaka yoktur. Yani biz insanları buraya bekliyoruz.
Turistler ise herkesin Halfeti'yi görmesi gerektiğini belirtti.
Gaziantep'ten geliyorum. Buraya gezmek için geldim. Halfeti'ye. Batık Camii, Rum Kalesi'nin tarihi dokuları, tarihi yerleri görmek için. Buranın çok güzel işletme yerleri var. Buraya gelip de şabut balığını tatmanızı tavsiye ederim. Doyasıya eğlenebilirsiniz. Bir de pandemiden dolayı insanlar bayağı tedirgin. Ben Gaziantep'te yaşıyorum. Şunu açıklık getireyim size. Gelip doyasıya burada eğlenebilirsiniz. Çünkü mesafe, bütün mekanlarda mesafeler oluyor yani. Yani hastalık da ilçemizde bulunmuyor aslında.